Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu lezzetli kısırın tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kısırı e, normal yemek gibi pişirerek hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Gelin şimdi tarifin detaylarına geçelim. Şimdi kısırımız için böyle bir e, büyük boy e, soğanımı ince ince kıyıp kavuracağım. Eğer soğanınız küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Elimden geldiğince küçük küçük doğramaya çalışıyorum. Yemeklik doğruyorum soğanımı. Evet, soğan doğrama işlemim bitti. Şimdi tenceremin içerisine şöyle e, yarım su bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Şimdi de doğramış olduğum soğanlarımı tencereme alıyorum ve güzelce yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Şimdi e, soğanlarımın yumuşaması için şöyle çok azıcık toz şeker ilave ediyorum. Soğanlarım kavrulurken diğer malzemelerimi size saymak istiyorum. Burada bir yemek e, kaşığı dolusu biber salçam, iki yemek kaşığı dolusu e, domates salçam ve dört adet kadar da rendelemiş olduğum domates rendem var. Ayrıca üç su bardağı kadar da kısırlık bulgurum var. Elimden geldiğince ince bulgur seçmeye çalıştım. Biraz daha kalın olanları da var. Marketten alırken ona daha dikkat edersiniz. Çiğ köftelik diye de alabilirsiniz. Ayrıca bardağımın ölçüsü de iki yüz mililitre. Evet, soğanlarım iyice yumuşadı. Şimdi salçalarımı ilave edeceğim. Salçalarımı güzelce kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım.
E şimdi de içerisine şöyle e, bir acı biberim vardı. Onu atacağım. Biraz acılık versin. Daha sonra çıkaracağım biberimi. Evde pul biber az kalmıştı. E, bir çay kaşığı kadar pul biber ilavesinde bulunmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi bir miktar pul biberle e, biraz da sumak ilave edeceğim. Şöyle bir miktar pul biber ve iki çay kaşığı kadar da sumak ilave ettim. Şimdi de rendelemiş olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Ve sos kıvamına gelinceye kadar e, pişireceğim. Şimdi de tuzumu atıyorum bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi de şöyle bir adet limonum var. E, limonumu kullanacağım. E, ekşiliği tam, tamamen sizin damak zevkinize kalmış ama e, ben bir adet limon kullanacağım. Dileyen yarım da kullanabilir. Evet, şimdi e, sıkmış olduğum limonun suyunu da ilave ettim. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu pişen kısır gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem de midenizi de rahatsız etmeyecek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yıllardır yaptığım bir tarif. Memnun kalacağınıza eminim. Evet, şimdi sosum istediğim gibi e, oldu. Şimdi üzerine bulgurumu ilave ediyorum. Şimdi altını kısacağım. Çok kısık ateşte sosu çekinceye kadar pişireceğim. Eğer sosunuz çok az gelirse e, böyle yarım çay bardağı kadar da su ilave edebilirsiniz. Ben de ilave edeceğim şimdi. Dediğim gibi elinizden geldiğince kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi şöyle bir kontrol ettim. Suyunu çekti. Şimdi kapağını kapatıp biraz daha dinlendireceğim. Soğuduktan sonra da sebzelerini ilave edeceğim.
Evet, şimdi daha önceden e, yıkamış olduğum kıvırcıklarım var. E, bende hem Akdeniz kıvırcığı vardı hem de normal kıvırcık. İkisini de kullanacağım. Siz elinizde hangisi varsa onu kullanın. Ayrıca şöyle yarım bağ kadar da e, maydanozum var. Ve evde bir miktar da e, taze soğanım vardı. Onları da yıkamıştım. Onları da doğrayacağım. Ayrıca iki adet kadar da e, sivri biberim var. Tatlı sivri biber. Dileyen acı da kullanabilir. Ya kısacası istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunları doğrayıp geliyorum. Güzelce soğuttuğumuz iç harcımızı yeşilliklerimizle buluşturuyoruz. Miktar e, zeytinyağı ve nar ekşisi gezdireceğim.
Evet, gerçekten çok lezzetli bir kısır tarifi. Mutlaka deneyip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.